Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün size şey anlatacağım arkadaşlar. Bir arkadaşın sorunu olmuş. Ekranda işte sağ tarafa basıyorum, sol taraf basılıyor. Sola basıyorum, sağ taraf basılıyor. Aşağı aşağı basıyorum, yukarı basılıyor. Hani böyle bir sorun olmuş. Onun için bir video çekeyim dedim ben. Onu düzeltmek için arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Neredeydi o? Araç ayarları. Buradan arkadaşlar fabrika ayarlarına geliyoruz. Sonra buraya parola giriniz diyor. Bunların şifresi 4 tane 8 arkadaşlar. Okeyliyoruz. Burada arkadaşlar Touch Setting, yani dokunmatik setting basıyoruz. Biraz karıştırabilirim ama inşallah düzeltiriz. Bu değil. Buna bakalım. Bu değil. Unuttum ben de hangisi olduğunu. Okey. Sağ sol. Arkadaşlar burada buldum şimdi. Hangisiydi o? No, okey. Ben bir geri yapayım. Key pozisyon var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Burada şöyle bir yaklaştırayım. Arkadaşlar muhtemelen buradaki şeyler değişti. Sağ sol aşağı yukarı değişmiştir. Burada basılı olması gereken swap left and right. Karşıda işaretliyoruz arkadaşlar. Bunu işaretlediğimiz zaman sağ sol tersliği düzeliyor arkadaşlar. Dediğim gibi sağ swap left and right, sağ sol demek arkadaşlar. Sonra buradan ona bastığımız zaman, buradan normal geri çıktığımız zaman düzeliyor. Dokunmatiğimiz düzeliyor arkadaşlar. Eğer ki bazı tuşlara basılmıyor arkadaşlar. Hani sağa basıyorsun sola gidiyor, sola basıyorsun yerler bulunmuyor. Onu yapamazsanız eğer şey bağlayabilirsiniz. Bir tane mouse bağlayabilirsiniz. Normalde ben bazı işlemlerimi kablosuz mouse'la yapıyorum. Hani seçemezseniz eğer kablosuz ya da normal bir mouse bağlayıp o flash bellek yerinden Onunla yapabilirsiniz. Çünkü dokunmatik sağ sollu olduğu için seçemiyorsunuz. İşte sağ tarafa basıyorum, sol taraf basılıyor, sola basılıyor, sağa basılıyor. Seçmekte sıkıntı oluyor. Eğer ki dediğim gibi seçemezseniz bir tane mouse bağlayın. Kablosuz varsa kablosuz bağlayın. Kablolu varsa kablolu bağlayın. O zaman seçebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.